Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Vatan, her şey vatan için vatan. Her şey vatan için. Gökyüzünde bulutların ötesi, deryada ufukların ilerisiyim. Karadaki her dağın zirvesiyim. Ben önce vatan diyenim. Adım Mehmetçik benim. Ezan oldum dinmedim, inmem. Bayrak oldum inmedim, inmem. Şehit oldum ölmedim, ölmem. Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu. Her şey vatan için, adım Mehmetçik benim. Her Türk asker doğar, soran olursa benim meskenim dağlardır dağlar. Ay yıldız bana çelik yelektir. Her şey vatan için, ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu ve ben kahraman Türk askeri. Korku nedir bilmeyiz biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları. El verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde. Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Türk askeri, Mehmetçik, Türk askeri, Allah, Mehmetçik, Allah!
Vatan uğruna can alın, can verenlerin şerefine.
Şu kopan fırtına, Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzeltsin. Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar. Şehidin bir damla kanına gökyüzü Yakacağız. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Vatan sana canım feda. Arşa açtık elleri, sen muzaffer et bizi. Mehmetçi ya Rabbi korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak ezanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçik tutar sözünü eğer bir sözü varsa. Ezilecek başı hain hangi delikteki yılansa. Gerisi teferruattır söz konusu vatansa. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ezan dinmez, bayrak inmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez.